Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Bir süredir video içeriği üretemiyordum işlerimin yoğunluğundan dolayı. Biliyorsunuz ki haftada en azından 2 video üretmeye çalışıyorum. Fakat bu aralar bunu biraz aksattım, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlere tamamen ücretsiz yollardan ve bilgisayarınıza herhangi bir program indirmeden web üzerinden online intro yapımını anlatacağım. Şimdi tanıtacağım web sitesi YouTube içerik üreticilerinin çok işine yarayacaktır diye düşünüyorum. YouTube içerikleri üretiyorsanız ve intro yapımıyla ilgili araştırma yaptıysanız muhtemelen bu site bir yerlerde karşınıza çıkmıştır arkadaşlar. Benim de kanalımda daha önce intro yapımıyla ilgili bir video içeriğim bulunuyor. Onu Movavi Video Editor'la yapmıştık. Fakat dediğim gibi şimdi tanıtacağım web sitesi üzerinden tamamen ücretsiz yollardan hazır kalıplar üzerinden intro yapabileceğiz arkadaşlar. Bu online programı kullanabilmeniz için bu tarz programlar üzerinde çok bir bilgi sahibi olmanıza gerek yok. Fakat biliyorsanız daha iyi işler çıkarabilirsiniz. Fakat hiç bilmiyor olsanız bile zaten hazır kalıplar var. O hazır kalıplarda birkaç tane değişiklik yaparak kendi introlarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, şimdi çok fazla uzatmayayım. Bu web sitesinin adı Panzoid. Şimdi Panzoid nedir ne değildir hep beraber bir bakalım isterseniz. Panzoid.com sitesinden giriliyor arkadaşlar. Buraya isterseniz üye olarak login olabilirsiniz ya da üye olmadan da istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Ama zaten ücretsiz olduğu için üye olduğunuzda şöyle avantajları olacak. Beğendiğiniz kalıpları beğenebilirsiniz, favorilerinize ekleyebilirsiniz ve daha sonra bulma konusunda size kolaylık sağlayacaktır. Şimdi Panzoid'i açtığımızda böyle bir web sitesi karşımıza çıkıyor. Şurada bakın 3 tane farklı seçenek var. Clip Maker, Backgrounder ve Video Editor kısımları. Ben burada sadece Clip Maker'ı sizlere tanıtacağım. İlerleyen zamanlarda eğer bu site hoşunuza giderse Backgrounder ve Online Video Editor kısımlarını da tanıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi siteyi açtığımda burada rastgele sizlere hazır kalıplar gösterecek. Bu arada Panzoid ile sadece intro değil birçok farklı şey de yapabilirsiniz. Mesela outro da yapabilirsiniz. Outro dediğim şey YouTube bitiş ekranı. Gördüğünüz gibi YouTube'da sonda çıkan ekranları burada hazır kalıplar var. Onları yapabilirsiniz. Ya da YouTube abone ol butonu hazır kalıplar var. Onları yapabilirsiniz. Birçok şeyi sizlere ücretsiz olarak yapmanızı sağlıyor. Şimdi aşağıdaki kısımda arkadaşlar More Creations var. Oraya tıklıyoruz.
Tıkladığımız zaman burada bakın yukarıda trend olanları gösteriyor. Son eklenenleri gösteriyor. En çok indirilenleri gösteriyor. Takip ettikleriniz ve beğendiklerinizi buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca arama kısmında da buradan aradığınız şeyle ilgili yapılmış kalıpları bulabilirsiniz. Mesela PUBG yazayım buraya. PUBG ile alakalı gördüğünüz gibi hazır kalıplar çıkıyor. Bu kalıplar üzerinden istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, ben şimdi daha önce favoriye eklediğim bir intro üzerinden değişiklik yapacağım. Mesela şunun üzerinden. Şimdi buna girdiğiniz zaman arkadaşlar bazılarında telif istiyor, bazılarında telif yok. İstediğiniz gibi alıp kullanabilirsiniz. Telif de genelde şöyle oluyor aslına bakarsanız. Şu kısımda onunla ilgili bir bilgilendirme yazısı oluyor. Genelde telif istiyorlarsa eğer sadece kimin yaptığını sizin YouTube videonuzun altına yazmanızı istiyorlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, şimdi bu kalıbı seçmiştim ben zaten daha önce. Buradan Open in Clip Maker butonuna tıklıyorum. Ve karşıma böyle bir alan geliyor. Panzoid arkadaşlar aslında gördüğünüz gibi bir 3D video edit programı. Yani işte 3D Max, Cinema 4D gibi programların daha basitleştirilmiş, herkesin kullanımına sunulmuş ve ücretsiz bir alternatifi diyebilirim. Şimdi bu kısma girdikten sonra gördüğünüz gibi burada 3 boyutlu ortamda hazır kalıp var. Bunu görüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın aşağıda timeline kısmımız var. Bunu şuradan sağa sola çekebiliriz. Şuna tıkladığımda müzik dalgasını göreceğim. Şimdi burada ben müziği açmayacağım çünkü buradaki müzikler genelde bilinen parçaları alıp buradaki hazır kalıplara koymuşlar. O yüzden telifle ilgili sıkıntı yaşayacağım için burada sesi kısılı olarak sizlere göstereceğim. Fakat siz siteye girdiğinizde zaten istediğiniz gibi sesli şekilde bunları görebilirsiniz. Peki YouTube kanalınızda bu introları nasıl kullanacağım derseniz buradaki müzikleri kaldırıp telifsiz olarak indirdiğiniz ve bu siteye yüklediğiniz müzikleri kullanmanızı öneriyorum sizlere arkadaşlar. Onu da nasıl yapacağınızı az sonra göstereceğim. Şimdi bakın burada play'e bastığımda gördüğünüz gibi 3 boyutlu ortamda görsel çıkıyor. Çünkü burada 3 boyutlu ortamdayız. Yani çalışma alanındayız. Son çıktı halini görmek istiyorsam ben bu kalıbın şuradaki göz butonuna tıklıyorum. Göze tıkladıktan sonra şuradaki timeline'dan tekrar en başa sürüklüyorum arkadaşlar. Şöyle başa alalım. Tekrar play'e bastım. Evet, gördüğünüz gibi son hali intromuzun bu şekilde. Bu zaten dediğim gibi hazır bir kalıp. Bu kalıp üzerinde şimdi değişiklikleri nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Şimdi şuradaki soldaki menüde neler var onlara bir bakalım öncelikle. Burada da arkadaşlar sizlere hazır benzer başka kalıplar öneriyor. Bunlara tıklarsam bu kalıptan çıkıp başka bir kalıp açacaktır. O yüzden buraya tıklamıyorum. Şimdi soldaki şu 3 çizgiye basıyorum. Burada bakın bazı bölümler var. Project bölümünde zaten bu kısmı görüyoruz. Basic kısmına bastığımda burada video çözünürlüğünü seçebiliyoruz. 4K'ya kadar destekliyor. Bu da oldukça güzel bir özellik. Ayrıca 30 kare ve 60 kare seçenekleri var. Buradan da videomuzun, intromuzun uzunluğunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar buraya geldim. Scene yani sahne özelliklerine geldim. Burada Outdoor'a tıkladığımda arka planını değiştirebileceğimiz ve dolayısıyla yazı üzerinde ya da koyduğumuz nesne üzerindeki değişiklikleri sağlayan, yansımaları sağlayan farklı yansıma seçenekleri çıkıyor karşıma arkadaşlar. Şimdi buraya oynamıyorum. Onun dışında burada Blocks seçeneği var. Burada farklı katmanlar ekleyebiliyoruz. Zemine ya da arka plana ya da ön plana. Darkness seçeneğinde de sahne ışığını arttırıp kısabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki seçeneğimiz Objects yani objeler seçeneği. Bütün değişiklikleri buradan yapacağız arkadaşlar. Şimdi mesela buradaki Your Name kısmına ben kendi adımı yazacağım. Bunun için bakın burada her bir seçenek gruplandırılmış. Birinci grup yani Your seçeneğin içine geldim. Bu bütün kalıplarda hemen hemen buradaki menüler aynı arkadaşlar. O yüzden başka bir kalıp seçtiğinizde de aynı seçenekleri göreceksiniz. Text kısmına geliyorum. Buraya şimdi Ozan yazıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bu iki taraflı yazı halinde yaptığı için iki tane aynı yazıyı yazmam lazım. Buraya da Ozan yazdım. Evet, şimdi iki tarafta gördüğünüz gibi üstteki yazı Ozan oldu. Şimdi alttakini de aynı şekilde değiştireceğim. Buradaki gruba geldim. Buradaki ok butonuna basıp grubu açtım. Ve buraya da şimdi soyadımı yazayım. Sihay yazdım. Buraya da Sihay yazdım. Enter'a bastım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda intromuz aslında neredeyse hazır. Hazır kalıpların içerisinde bu şekilde orijinal template'ler var. Bu template'ler içerisinde son derece pratik şekilde kendi isminizi yazarak böyle hazır kalıpları introya çevirebilirsiniz. Şimdi bunlar üzerinde de oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Renklerini değiştirebilirsiniz ve birçok seçeneği buradan değiştirebilirsiniz. Mesela buradaki yazıya geleyim bakayım, şuradaki renk seçeneklerine geldim. Şunu sarı yapayım. Şuradakini de gördüğünüz gibi çevresi sarı oldu şu anda. Yazının rengini de mesela şöyle açık yeşil bir şey yapsam. Evet, buradan da renk seçenekleriyle oynayabiliyorsunuz. Burada birçok farklı seçenek var arkadaşlar. Bunlar biraz daha detaylı ve bu tarz programları bilmenizi gerektiren özellikler, bölümler. Bunlarla ilgili de çok detaylı bir video yapmayı düşünüyorum sizin yorumlarınıza göre açıkçası. O yüzden bu kısımlarla ilgili detaylı inceleme istiyorsanız yorum kısmına da yazın arkadaşlar. Şimdi Object kısmında olanlar bunlardı. Hemen altına geliyorum. Burada da farklı farklı özellikler var. Buraya işte lens efekti ekleyebilirsiniz. Blur efekti ekleyebilirsiniz ya da Zaten olan özellikler üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Dediğim gibi biraz bu programlarla içli dışlı olmanıza bağlı. Burada da kamera pozisyonu ile ilgili farklılıklar yaratabilirsiniz arkadaşlar. Müzik kısmına geliyorum. En önemlisi bu. En ilgilendiren kısmı bu çünkü size. Burada telif yememek için kendi bilgisayarınızdan bir müzik seçmeniz gerekiyor. Burada müziğe geldikten sonra Select kısmına tıklıyorum. Ve burada arkadaşlar YouTube müzik kitaplığından indirdiğim ücretsiz bir müziği seçiyorum. Artık müziğimiz yüklendi. Bu telifsiz bir müzik. O yüzden şöyle sesini açabilirim şimdi. Gördüğünüz gibi buradan kendi istediğiniz müzikleri de koyabilirsiniz ki koymalısınız. Zaten telif yememek için bu müzik kısmını mutlaka değiştirin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu kalıpları hazırlayanlar telifli parçalar kullanmışlar. Şimdi gelelim indirme kısmına, nasıl indireceğimize. Buradaki indirme butonuna geliyorum arkadaşlar. Burada download seçeneği var. Gördüğünüz gibi download'a geldim. Burada mod var. Mod kısmında hızlı render, ortalama, iyi kalite ve ekstra iyi kalite seçenekleri var. Bu bilgisayarınızın gücüyle alakalı biraz aslına bakarsanız. Eğer bilgisayarınızın gücüne güveniyorsanız Extreme Quality'yi seçebilirsiniz. Mesela Balanced diyeyim ben şu anda. Ortalama bir render alalım. Bu format kısmında da iki tane format seçeneği var. Bir tanesi MKV, bir tanesi de WebM seçenekleri. MKV'yi seçmenizi öneririm arkadaşlar. Daha sık kullanılan bir format olduğu için. Fakat MKV'yi de bütün programlar açmayabilir. Onu da söyleyeyim. O yüzden MKV'den MP4'e çeviren herhangi bir online converter'da kullanabilirsiniz. Şimdi Start Video Render diyorum. İzin ver diyorum. Ve şu anda render almaya başlıyor arkadaşlar. Evet, render işlemimiz tamamlandıktan sonra Download Your Video diyorum. Ve Panzoid'i kullandığınız için teşekkür ediyorum diyor. Ve videomuzu indiriyor arkadaşlar. Videomuz bilgisayarımıza indi. Açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 2 dakikada bir intro yaptık. Gayet de güzel bir intro. Bunun dışında başka başka seçenekler var. Hemen bir tane daha göstereceğim. Böyle daha minimal bir intro kalıbı vardı. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar ana sayfaya döndüm. Dediğim gibi burada birçok farklı seçenek var. Yüzlerce farklı seçenek var. Burada trend olanları, son eklenenleri, en çok indirilenleri kurcalayabilirsiniz. Kendinize göre kafanıza yatan hangisi ise indirip onun üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bir tane daha hızlıca yapacağım mesela. YouTube Style Intro demiş. Bunu açıyorum. Open Clip Maker diyorum. Burada tekrar 3 boyutlu ortamda görüyoruz. Dediğim gibi göz simgesine tıkladığımda renderlı, yani son hali şeklinde görüyorum. Play'e bastığımda da Evet, bu şekilde görüyoruz. Gayet minimal ve şık bir YouTube introsu. Böyle hepsi çok artistik, havalı, janjanlı değil. Böyle minimal şeyler de var. O yüzden bunu da göstermek istedim. Burada da hemen hızlıca bakın buradan Object kısmına geldim. Burada arkadaşlar text grubunun içerisinde name'e geldim. Buradan mesela Ozan yazdım. Enter'a bastım. Evet, tekrar şurayı başa aldım ve play butonuna bastım. Evet, bu kadar basit. Intromuz hazır. Fakat mesela az önce dedim ya, telifle ilgili bazen sıkıntılar yaşamamak için şunu yapmanız lazım. Bakın bu kalıbın altında açıklama kısmında şöyle bir şey yazıyor. Give credit if used. Yani bu kalıbı kullanırsanız benimle ilgili bilgi verin yazıyor arkadaşlar. O yüzden bu kalıbı kullandığınızda bu arkadaşın linkini YouTube videonuzun açıklama kısmına belirtmenizde fayda var. Yoksa size telif atabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, onun dışında Panzoid'de mesela hazır YouTube abone ol butonları var. Bunları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta yeşil ekran üzerine yapıp size kolaylık sağlamışlar ki yeşili silip istediğiniz gibi kullanabilin diye arka planı transparan bir şekilde. Ya da dediğim gibi intronun dışında outro, yani YouTube bitirme ekranı da yapabilirsiniz. Mesela burada da bir bitirme ekranı var. Bakalım bu nasılmış. Şöyle sesini kısayım da telif yemeyelim sonra. Evet, burada da 3 boyutlu ortamda bakın görüyorsunuz. Göz simgesine tıkladım. Müzik dalgalarını da açtım daha iyi görebilmek için. Play'e bastım. Evet, bu şekilde bir YouTube bitirme ekranını da indirip kendi YouTube videolarınızın sonuna ekleyebilirsiniz. Bakalım bunda ne demiş? Evet, kullanması beleş demiş. Bunda herhangi bir credits vermenize de gerek yok. Alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Panzoid ile ilgili göstereceklerim bunlardı. Site oldukça böyle basit gibi görünse de içerisinde gerçekten çok yaratıcı template'ler var. Hazır template'ler var. Bu arada isterseniz sıfırdan da kendiniz bir şey üretebilirsiniz. Eğer onunla ilgili de detaylı bir video isterseniz onu da yaparım. Lütfen yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Sıfırdan, yani hazır bir kalıp kullanmadan kendi template'inizi yaratabilirsiniz. Kendi attığınız müzik üzerinde template'inizi ona göre ritmik bir şekilde kurgulayabilirsiniz. Clipmaker dışında Backgrounder ve Video Editor ile ilgili de detaylı video istiyorsanız lütfen yorum kısmında onu da yazın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.